Merhabalar. Bu hafta zereşk peşindeyiz. Evet, zereşk diyoruz ama o kadar çok ismi var ki en sonunda Kastamonu'dan kızamık ekşisiyle yapılan kara çorba tarifi verdik. Çünkü oralarda karamuk dendiği de olabiliyor, kızamık dendiği de olabiliyor. Aslında bu aralar sonbaharda Kastamonu'nun bütün dağları, bütün Kastamonu yöresi, Kastamonu ile Safranbolu arasında Pınarbaşı, Azdavay, o bölgeler çok güzel. Tam sonbahar renkleri, uzun yürüyüşler yapılabilir. Zaten sporcular, özellikle bisikletçiler o bölgeye çok gidiyorlar. Pınarbaşı ve Azdavay'da eski ahşap konaklarda konaklama imkanı da var. Bence bir hafta sonu kaçamağı yapın. Ormanlarda, Küre Dağları'nda şöyle bir yürüyüşe çıkın. Pınarbaşı Azdavay tarafındaki köylerin kadınları inanılmaz güzel rengarenk giyinirler. Onların yerel giyinme tarzı öyle. İçiniz açılır. Onlarla birlikte gidin, kızamık toplayalım deyin. Ağaçlarda, dallarda kızamıkları göreceksiniz. İster eve getirin reçelini yapın, ister ekşisini yapın ya da ekşisini oralarda bulabilirseniz hiç kaçırmayın, muhakkak alın. Evet, kara çorba çok lezzetli. Aslında basit tavuk suyuna bir tavuk çorbası ama rengi kapkara oluyor, tadı da ekşi, böyle kuvvetli. Hele böyle tavuk çorbasını ekşi sevenler için inanılmaz hoş bir lezzet. Ama elbette ki kızamık ekşisini çeşitli başka yerlerde de kullanabilirsiniz. Ekşi sevdiğiniz her yerde. Mesela gene o yörelerin e, yoğurtlu, pirinçli ecevit çorbası vardır. Ben ona da yakıştırıyorum. Koymazlar geleneksel olarak ama rengini karartır diye. Ben bayağı üstüne şöyle gezdirmeyi, o beyaz çorbanın üstünde kara kızamık ekşisini çok seviyorum. Peki diyeceksiniz ki zereşki veya kadın tuzluğu, İt üzümü de deniyor, diken üzümü de deniyor. Onun için dikenlere dikkat eğer Pınarbaşı'na gidip toplamaya kalkarsanız. Başka nerelerde kullanabilirim? O zaman aktardan alın kurusunu. Genellikle satılan kuruların tamamı İran'dan geliyor. Şimdi bunu birazcık salatalarınıza koyun. Bir çorba kaşığı salataya koydunuz diyelim. Salatanın suyunu emecek o, şişecek. Böyle minnacık, zaten arpa şehriye formunda meyveler. Onlar iyicene şişecek, ağzınıza salatayla birlikte ekşi ekşi gelecek. Pilava zaten geleceğiz, o ayrı konu. İran'da özellikle de safranlı pilavın olmazsa olmazı. Fakat ben birazcık da böyle gül suyu olsun, vişne suyu olsun veyahut da sevdiğiniz başka bir lezzet olabilir. Onunla birazcık şöyle şişirebilirsiniz. İşte o zaman keklere, kurabiyelere, neyin üstüne olursa kullanabilirsiniz. Mesela vanilyalı dondurmaya, kaymaklı dondurmaya Böyle birazcık bir herhangi bir özütle şişirilmiş zereşkler sadece suda bekletilmiş de olabilir. Kendi tadıyla ekşi ekşi çok yakışıyor. Ben mesela panna cotta yapıyorum, onun üstüne de koyuyorum. Her türlü meyve salatasına koyabilirsiniz. Sabahları eğer yulaf yeme alışkanlığınız varsa her türlü kuru üzüm, kuru meyve yerine veya yanında bol miktarda bir çorba kaşığı zereşk de ekleyebilirsiniz. Ekşi ekşi çok yakışacak. Başka nasıl kullanabilirim derseniz elbette ki bütün kurabiyelerde kullanabilirsiniz. Amerika Kanada arasında olan cranberry var ya, Türkçe'ye yaban mersini olarak çevriliyor. Aslında turna yemişi. İşte onun tadında, dolayısıyla tariflerde, yurt dışı tariflerinde rastladığınız cranberry yerine illaki zereşk de kullanabilirsiniz. Ama en son vurucu tarif için İran'a gidiyoruz. Takipte kalın, hoşça kalın.
Bir tutam tarih, biraz da tarif. Aylin Öney Tan'la Acı Tatlı Mayhoş Arşivi N T V Radyo nokta com nokta T R adresinde, Spotify ve podcast platformlarında.